Biz nerede miyiz? Biz her yerdeyiz. Biz bugün Kemalpaşa Ovacık'tayız. Ovacık deniz seviyesinden 850 metre yükseklikte. Biz şu anda 1700 metrekare alan içerisinde kurulmuş villamızın yanındayız. Villamız 4+1 açık mutfak bir villamız. İçerisinde her türlü eşya, malzeme mevcut. Bahçemize çıktığımızda bahçemizde nelerimiz var? Yerler çim, yemyeşil şu anda. Çiçeklerimiz var ve ailemizle, sevdiklerimizle mangal yapacağımız yerimiz mevcut. Ayrıca mangal yakarken de ailemizle film izlemek için projeksiyonumuz mevcut. Sol tarafımızda salıncağımız mevcut. Bu güzel doğa, bu yeşillik içerisindeki bu villamızda yaşamak istiyorsak tek yapmanız gereken şey alo demek. Görüşmek üzere.